16 yıldır geleceği birlikte inşa ediyoruz.
Robotics benim için geleceğin teknolojisini ifade ediyor diye.
Kesinlikle emek ve mücadele.
Gelecek.
Gurur.
Tek kelimeyle ifade etmek olmaz.
Benim için yenilik.
Yenilik.
Geleceği ifade ediyor.
Biz bir aileyiz.
AKINROBOTICS insana değer. Robotla birlikte yaşadığımız bir olay var. Robotlarımızı sergilediğimiz bir alan var. Arkadaşım oraya saklanmış. Beni bir korkutmuştu. Bir an robotlar gerçekten canlandı falan sanmıştım.
Bir gün bana Richard Gere'a benzediğimi söyledi ama çok uzaktan.
Beni milletvekili olarak gördü.
Ay'a yürüyerek gitmenin süresini hesaplatmıştım bir kere.
Sabah gelip benim özelimle beni karşıladı, çok şaşırmıştım.
Bana gülme demişti. Gülme emojisi diyor ya mesela, gülme. Ağzı açık gülme <laughs> demişti.
Eğer kameramı sökersen ben dışarıyı göremem diye bir yanıt vermişti.
Burada çalışmamın en iyi tarafı robotlar.
Muadili olmayan her şeyde bir imzamın olması.
En yeni teknolojilere hızla uyum sağlamak.
Kesinlikle çalışma ortamı.
Robot üretmek.
Her gün yapay zeka ve robotlarla birlikte çalışmak.
Şarjı hiç bitmeyen robot arkadaşlar.
Bizim ekip arı gibi bir ekip.
Bomba gibi bir ekip.
Güçlü ve heyecanlı.
Mükemmel bir ekip.
Karınca kolonisi gibi bir ekip.
AKINROBOTICS ailesi olarak tam 16 yıldır geleceği kodluyoruz. Nice teknolojik yıllara.